Sayın Barut.
Sayın Başkan, pandemi tüm yıkıcı etkileriyle halk sağlığından ekonomik ve sosyal yaşama dek her alanda sürüyor. Uzmanlara kulak vermeyen, işçisinden çiftçisine, esnafından işsizine kimseye destek olmayan iktidar, günlük 50 binlere varan vaka sayısının sorumlusudur. Maalesef ülkemizi gelişmişlik ve kalkınmışlık sıralamasında değil, vaka sayısında Avrupa lideri yapanlara sesleniyoruz. Bu aşamada daha fazla vakit kaybetmeden bilimsel kurallara uygun olarak belli bir süre toplum hareketliliğinin kısıtlanması gerekiyor. Uzmanların uyarıları doğrultusunda etkin önlemler alınmalı, acil eylem planı uygulanmalıdır. İşçi ve emekçilerin, işsizlerin, düzenli geliri olmayanların, yevmiye ile çalışanların, esnafından emeklisine tüm halkın zorunlu ihtiyaçları karşılanmadan olumlu bir gelişme beklenemez. Sosyal devletin gereğini yapın, halka destek olun, günlük yaşamı karşılayacak ücretli izin, ücretsiz su, ısınma, elektrik desteği, ayni ve nakdi yardımlarla halka destek verin. Teşekkür ederim.